Tarihi Bedesten alışveriş günlerimiz bir kez daha şehrimize, Konya'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Ayşe sen al geç. Gel. Dur dedem sana da alalım.
Kolay gelsin. Memnun musun? İyi, hadi bakalım. Hayırlı günler.
Teşekkür ederim başkanım. Sana için evde sana çok dua ediyordum.
İyi, Allah razı olsun.
Allah Rabbim sana konuştursun ya Rabbim.
Vallahi bir ceza yazacağız yoksa akşam açmıyor.
Yalnız ürün dönem ürünü değil, dönem ürünün A kalite replikasıdır. Çeliği kaliteli, kendisi kaliteli. Ekstra bir de kını var şöyle. Buna istediğimiz rakam 1250 lira. 1250 lirası var. 450'si yoksa 400 liraya satıyorum, satıyorum, sat. 450'si yoksa 400 liraya sat. 100 TL'si. 100 arkadan gördüm, 150 var. 150'si yoksa 150 buradan aldım, 200'ü var. 200 yoksa 150 liraya sat. 200 var. 800 yoksa 750 liraya sat. 800 aldım, 850 aldım. Abim 50 indirmiyor, alacağım dedi. 500 geldi, 550 var. 550 yoksa 500 liraya. Son çağrı. Sat. 550 yoksa 500 liraya sat. Tüm hayırlı olsun. Abi bir elini kaldır. Teşekkür ettik.
Sağ olsun belediyemizin öncülüğünde yapılan, bu sene ikincisini düzenlemiş olduğumuz Tarihi Bedesten Alışveriş Günlerinde ilk başta sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Onun sayesinde ve katkılarıyla oldu. Çok güzel geçiyor, çok hareketli geçiyor. Çok halkımızın ilgisi ve dikkatini çekiyor. Ayrıyeten dışarıdan gelen sağ olsun misafirlerimizin de çok dikkatini çekti, çok ilgisini çekti ve bu konuda ön planda zaten reklam, çok güzel reklamımız oldu. O da sağ olsun belediyemiz öncülüğünde oldu.
Çarşımız 3 günden beri çok yoğun geçiyor. Festivalde Konya halkımız indirimden faydalanıyor. Bayram coşkusunda geçiyor diyebiliriz.
Tarihi Bedesten Çarşımız şu anda canlı. Gelen herkese teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir etkinlik oldu.
Başkanıma çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu yapılan şeyler yani paha biçilemez. Yani hiçbir esnaf buradan bunu bir billboardlarda reklamıyla hiçbir şekilde yaptıracak kapasite sahip değil. Çünkü para toplaması zor oluyor. Ama başkanımız bu her şeye maddi manevi kendi çabasıyla katarak Konya Bedesten esnafını, o ahiliyi yeniden yaşatıyor. Çok teşekkür ediyorum başkanıma.
Pamuk şeker veriyorlar, balon, balon veriyorlar. Bunlar çok sevindiriyor beni. Yüzümü boyadım. Bir de balon aldım. Bir de babamla çok mutluyum. Annemle çok mutluyum. Yüzümü boyattım. Balon aldım. Gezdim.
Merhabalar, çok güzeldi, eğlenceliydi. Şeker aldık, patlamış mısır, bir de balon bayağı iyiydi. Çok teşekkürler.
Bizim gerçekten Bedesten için çok güzel oldu. Konya'mız için de çok güzel çalışma yapıldı. Çok iyi oldu. Yani Uğur İbrahim Altay tebrik ederim. Gerçekten çok güzel oldu. Yani Konya dışında gelenler herkes memnun.
Yani çok beğendik. Çok güzel bir etkinlik oldu. Devamını diliyoruz belediyemizden. Saygılar sunuyorum.
Konya'mızı tanıtmak amacına bence güzel bir etkinlik olmuş. Hoşumuza gitti.
Yani çok keyif aldık gezerken. Çok eğlenceli.
Bence çok güzel. Konya'da bu tarz şeylerin daha fazla yapılması gerekiyor. Özellikle aynen sokak sanatçılarına böyle. Daha güzel ilgi olursa iyi olur yani. Özellikle biz gençler için aynen. <laughs>
Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ederiz. Gerçekten böyle güzel şeyler yapıyor yani. Her zaman da takdir ediyoruz.